Arkadaşlar, bugün ocak ve aydınlatmalar dışında bir video çekimi yaptım. Evet, 1940'lı ve 1950'li yıllarda zorunlu olan bisiklet ehliyeti. O dönemlerde Denizli'de bisiklet kullanıcılarına Denizli Trafik Amirliği tarafından bisiklet ehliyeti veriliyormuş. Bu ehliyetlerden bir tanesi de rahmetli babama ait Denizli Belediyesi'nin 31 Mart 1944 tarih ve 824 sicil nosu ile 1958 yılında verilen ehliyettir. Hatta bisikletlere vize ve plaka dahi uygulanmış. Evet, hatırlarım, o yıllarda bisikletimizin plakası dahi vardı. Evet, şimdi yakından ehliyeti incelemeye çalışalım. Sayfalarını açalım. Türkiye Cumhuriyeti Dahiliye Vekaleti Denizli Vilayeti Trafik Bürosu Amatör Sürücü Ehliyetnamesi Bisiklet kullananlara mahsustur diyor arkadaşlar. Bisiklet kullananlara mahsustur. Evet. Evimize 1970'li yıllarda sel bastı. O yüzden ehliyetin suda ıslandığı için bazı kesimleri yıprandı. Verildiği tarih 26'ya 4 1958 olması lazım. 8 rakamı silinmiş sudan dolayı. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Evet. Burada kimlik bilgileri yine sudan dolayı silinmiş.
Evet, vize dahi vardı dedim. Plaka ve vize uygulaması dahi varmış. Evet, vizeler. 5 nolu sayfada ehliyetname vizeler diyor. 26'ya 4 1961 tarihine kadar muteberdir. Denizli Trafik Bürosu Amirliği. Evet, burada da vizenin bölümleri, vize sayfasının bölümleri. Bir de 11. sayfada ehliyetname sahibinin işlediği suçlardan bahsetmiş. Böyle herhangi bir suç yok. Demek ki herhangi bir kazaya suçlu olarak karıştıysa buraya yazılıyormuş arkadaşlar. Burada diğer sayfadaki mürekkebin sudan dolayı arkasına yansımış. 20. sayfasında bu ehliyetname 20 sayfadan ibaret olup Denizli Vilayeti Trafik Bürosu'nca verilmiştir. Trafik Büro Amiri Osman Başbuğ'muş o zaman arkadaşlar. Gene selden dolayı sayfanın arkasına geçmiş. Burada bir mühür var. Son sayfasında. Denizli Belediyesi'nin 31.3.1944, yani 31 Mart 1944 tarihli ve 824 sicil sayılı ehliyeti diyor arkadaşlar. 26'ya 4 1958 yılında verilmiş. Denizli Belediyesi'nin 31.3.1944 tarihli 824 sicil sayılı ehliyeti. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Demek ki o yıllarda ehliyet mecburi imiş.
Basınımızda bundan bahsetti. Mahalli basınlardan. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.